Ya size.
Oğlak dur onları aç.
Anne onu birden vermesen mi ki?
Yok be çok
Yok alışkın alışkın.
Süt verdik. Su
Çok değil o kızım çok değil.
Aç ya diyorum dokunur mu ki?
Ama bir aylık oğlak ya az olur mu?
Anasını demdi zahara.
Az olur mu?
Çocuğa vurma.
Lan Caner! Ezgi.
Lan dur lan.
Görüyorum karnı karnına geçmiş günde böyle daha.
Tuğba abla biz emdiremiyorduk görüyor musun?
Ne?
Şerefsiz ulan kerata.
Ulan kerata.
Avradına Avradına 35 kere kıymak soktun çocuk.
Bizi kandırdın Anne.
Böyle eve gidiyorum sabahtan kaybolur gider. Ölür.
Köye giderse kaybolur tabii.
Sen bunu köye görürsen hiç davara katma. Ha. Kendin bak.
Uymaz da var.
Kim bakacak kim köyde? Bana, Bana bırakıyorlar.
Köyde.
Ben de ben de bakamam.
Niye halam bundan iyi vakit geçirir?
Halamın arkasından gider gelir işte.
Şimdi bir Sütlü geç olsa. Bağlan onun yanında durur.
Gördünüz değil mi? Gördünüz biz Cuma'yla vermeye çalıştık emmedi.
Elleme dur.
Annem.
Yok dur.
Oo.
Anne bu senin çocuğun olsun kalan.
Hı. Benim çocuğum da işte.
He.
Oğlun yiyordu bir oğlan sana al nur topu gibi. <laughs> Nur topu gibi oğlan sana.
Dur.
Öyle ettim kuyruğu sallar, hiç sallamıyor bak. Niye sallamıyor kuyruğunu bre?
Lan dur oğlum.
Daha ne sallasın ha?
Adam hasta bile.
Tamam.
He, öyle sallar öyle.
Tamam Ya ağlatma geçin ya.
Sallamıyor, niye sallamıyor?
Ağlıyorum lan. Sen de, sen de götünden uydurup duruyorum bütün lafları.
Ağlar elinde durmaz bu.
Yalan mı?
Allah. Onun keyfine baksana.
Ötüyen geçiyi gördüm oraya. Ahara koydum da oradan çıkmış. Dudum oraya vardım anam, açık yaydırdı mı da, baktım mı da tavukları bir şey kovalıyor. Yolda, araba yolunda.
Ama öyle ondan çıkmış tavuklar kovalıyormuş. Oynuyormuş.
Çıkarmış oradan, kapıda kandırılık.
Şurada şurada köşeden giriyor.
Oradan da çıkarmış oradan da.
Duvar kenarından çıkıyor.
Oradan dedim bu dedim şey olur da dedim.
Dur.
Ha dedim aşağı indim. Baktım oğlan bir oraya kovalıyor bir oraya.
Bu oğlan nerede duruyor şimdi?
Anasının yanında buzluk var öyle kasa var kasaya koyduk çıkıyor gece.
Bak.
Kaldır abi.
Onda emiyor.
Orada.
Tuğba abla. Sen sevmiyorsun.
Edemedim. Davar aldım gel.
Halam versen ağlayacak bak şimdi. Görüyor musun?
Ya dedim araba depeler yapacak diyorum bu yemedi. Niye yemedi bu?
Daha ne yiyecek ana?
Emmedi bu emmedi. Keleş
Emiyor.
Edemedim geri kaçtım geldim. Baktım da.